Gün artık doğuyor. Saat altı kırk civarı oldu. Tam şu kayanın altında burada kalıyoruz. Bizim çadırlarımız burada. Ben bayağı buradan yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Böyle bir tepeye çıktım. Böyle adımlıyorum burada. Hayvan izleri var, hiç görmedim ama yılan izleri de var. Bakın buradan böyle yılan gitmiş. Çok fantastik şu an burası. Çölde yürümemiştim böyle ortada. Acayip kayalıklar var. Ama burada da bir gezginilla ayak izi var. <laughs> Allah, çok fantastik bir deneyim benim için. Kesinlikle yapmanız gerekiyor bu deneyimi. Biraz Wadi Rum'dan bahsedeyim. Giriş Wadi Rum'a beş jot, beş Ürdün dinarı yapıyor. Rezervasyon yapıyorsunuz, girdiğiniz yerden bilet alıyorsunuz. Onun dışında rezervasyonunuzu buraya gelmeden mutlaka yapmanız gerekiyor. Çünkü bir garip ortada bir yer var haritada. Oradan arabayı park ediyorsunuz, sizi almaya geliyorlar. Ondan sonra bu e, safari yapacağınız jiplerle, dört çarpı dörtlerle otele getiriliyorsunuz. Bazıları şey demiş, safari yapmanıza gerek yok, otele giderken zaten sizi götürüyorlar çölden diye, ama safari bambaşka çünkü birçok burada meşhur yer var, filmlerin çekildiği yerler var, oralara götürecekler. Bir de arkadaşım buraya gelmişsiniz zaten. Safari turunda da bir zahmet para verin yani. Safarilerde iki saat, üç saat, dört saat, beş saat gibi turlar var. Bütçenize göre birini alabilirsiniz. Biz dört saatlik aldık. Bir de burada da başka bir çadır alanı var. Ben yavaştan geri döneyim. Kahvaltı yapacağız. Burada haliyle yemek yiyecek bir yer olmadığı için hem kahvaltı hem akşam yemeği konsepti var. Biz akşam yedi buçuk sekiz gibi geldik. Görüntülerini koyarım zaten. Bir çok güzel bir yemek yedik. Unuttum adını şimdi. Böyle kumun altına gömmüşler. Kuyu kebabı gibi bir şey yapıyorlar. Tavuk, patates, soğan. on iki saat pişiyormuş, kalıyormuş orada. Çok lezzetliydi yemek, açık büfe. Mezelerden koymuşlar humus, baba ganoush vesaire.
Onun dışında da ee, şimdi birazdan yine kahvaltı yapacağız. O da fiyatın içinde. Yani fiyat performans olarak çok da pahalı değil. Tabii ki Türk lirası her yerde pahalı. Yani Sudan'a bile gitseniz zorluk çekersiniz ama işte yemek, jip, konaklama vesaire, otel ücreti falan deyince bizim ortalama bir e, kişi başı bin iki yüz T L'ye geldi bütün bu anlattıklarım. Zaten art, altta gördüğünüz blog linkinde de detaylı anlatacağım her şeyi, linkleri vesaire koyarım. Hatta bizim plan yaptığımız Muhammed var. <laughs> Muhammed'in iletişim bilgilerini falan da yazarım. WhatsApp'tan direkt Muhammed'le görüşebilirsiniz. Ee, görünüyor mu acaba buradan? Ben ta şuradaydım. iPhone'a bak kaç x yapıyor ya, dokuz x. Şimdi ben oraya yürüyeceğim yavaştan. AirPods'umu takıp. Hadi bakalım Safari'de görüşürüz. Tabii kahvaltıyı da çekeceğim sizin için. Haydi bay bay.